Kitabımızın adı Kirpi ile Kestane. Kitabımızın yazarı Feridun Oral. Güneşli, güzel bir gündü. Küçük kirpi kestane ağacının altında mışıl mışıl uyuyordu. Ansızın sırtına pat diye bir şey düştü. Küçük kirpi telaşla uyandı. Ne olduğunu anlayamadı. Sağına baktı, bir şey göremedi. Soluna baktı, yine bir şey göremedi. Ne kadar da derin uyuyorum dedi kendi kendine. Biraz yürümek istedi ama sırtında bir ağırlık vardı. Belki de büyüyorum, dikenlerim ağırlaşıyordur diye düşündü. O sırada kulağına bir ses geldi. Merhaba. Küçük kirpi çevresine bakındı ama sesin kimden geldiğini bir türlü anlayamadı. Hey, beni duyuyor musun? Küçük kirpi başını kaldırdı ama yine de kimsecikleri göremedi. Duyuyorum ama seni bir türlü göremiyorum. Neredesin? Dedi. Buradayım, burada, tam sırtında. Sırtımda mı? Evet, sırtında. Peki ama sen kimsin? Sırtımda ne arıyorsun? Ben bir kestaneyim. Kestane mi? Ne güzel. İyi ama neden yanıma gelmiyorsun? Gelemem ki. Benim de senin gibi dikenlerim var. Kendimi kurtaramıyorum. Galiba dikenlerimiz dolaştı. Küçük kirpi çok şaşırdı. Ne yapacağız şimdi? Dedi. Zıplayabilir misin? Diye sordu kestane. Evet, belki böylece seni sırtımdan indirmeyi başarabilirim. Küçük kirpi hop diye hopladı, olmadı. Zıp diye zıpladı, yine olmadı. Takla at dedi kestane. Küçük kirpi bir de güzel takla attı. Ama dikenleri daha çok dolaşmıştı şimdi. Onların bir telaşını gören kelebek kanatlarını çırparak yanlarına geldi. Size yardım etmeyi çok isterim ama ben çok küçüğüm. Siz iyisi mi yaşlı tavşana gidin. Belki o sizi ayırabilir deyip kanatlarını çırparak uzaklaştı. Bilge tavşanın kulübesine gittiler. Sevgili tavşan, dikenlerimiz dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Yaşlı tavşan kulaklarını oynattı. Sonra da çok isterdim çocuklar ama öyle çok işim var ki havuçları sulamayı unuttum. Kurumalarını istemem doğrusu. Siz en iyisi tombul sincaba gidin deyip koşarak uzaklaştı. Kirpi ile kestane tombul sincaba gittiler. Sevgili sincap, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Tombul sincap bıyıklarını oynatarak akşam olmadan ceviz toplamam gerek. Hiç zamanım yok. Siz en iyisi avcı baykuşa gidin deyip daldan dala zıplayarak uzaklaştı.
Küçük kirpi ile kestane çaresiz avcı baykuşun oturduğu ağaca gittiler. Sevgili baykuş, dile, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Avcı baykuş başını bilgece sallayarak, şimdi uyumalıyım. Gece avlanmaya çıkacağım. Aç kalmak istemem. Siz en iyisi kurnaz tilkiye gidin dediler. Küçük kirpi ile kestane kurnaz tilkiyi buldular. Ona da sevgili tilki, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Kurnaz tilki kuyruğunu salladı. Sonra da kümesteki hayvanları sayacağım. Şimdi aklımı karıştırmayın. Siz en iyisi Tonton ayıya gidin dediler. Kirpi ile kestane birlikte Tonton ayıyı aramaya başladılar. Tonton ayı, Tonton ayı, neredesin diyerek her ağacın arkasına baktılar. Ama o da ne? Tonton ayı elinde bir kovan dolusu balla arılardan kaçmıyor mu? Yardım edecek başka birini bulmalısınız dedi kestane. Çaresizlik içinde alageyiğe gittiler. Ama alageyik de onlara yardım edemezdi. Çünkü en yakın arkadaşı kara geyikle şakalaşırken boynuzları birbirine dolanmıştı. Keşke bize yardım eden olsa dedi alageyik. Durumları çok komikti doğrusu. Hava kararıyor. Kim bilir annem beni ne çok merak etmiştir dedi kestane. Küçük kirpi eve dönmesi gerektiğini söyleyince peki ben şimdi ne olacağım diye ağlamaya başladı kestanecik. Üzülme dedi küçük kirpi. Belki annemle babam bizi ayırabilir. Kestane ben annemi istiyorum diye ağlıyordu. Gece olunca korkarım ben. Annemi isterim. Küçük kirpi bunun üzerine koşmaya başladı. Öyle hızlı koşuyordu ki birden yokuştan aşağı tıngır mıngır yuvarlanıverdi. Kendilerini kestane ağacının dibinde buldular. Küçük kirpi gözünü açtı. Bir çift göz ona bakıyordu. O da kendisi gibi dikenler içindeydi. Merhaba dedi küçük kirpi. Seni gördüğüme çok sevindim. Sonunda ayrıldık işte. Kestane ben de sevindim dedi. Küçük kirpi seninle oynamayı çok isterdim ama geç kaldım. Eve gitmeliyim. Hoşça kal deyip koşa koşa uzaklaştı. Kestanecik yapayalnız kalmıştı. Şimdi annemi nasıl bulacağım diye düşünürken ağaçtan pat diye bir şey düşmesin mi kestaneciğin yanına? Annesiydi ağaçtan atlayan.
Seni yaramaz seni. Nerelerdeydin bakalım? Bir kirpiyle tanıştım dedi kestanecik ve olanları annesine bir bir anlattı. Sonra da annesinin dikenlerine yaslanarak derin mi derin bir uykuya daldı.